on beş Temmuz hain darbe girişiminin ardından FETÖ'nün öğrencilerin kaldığı örgüt evlerini yeniden aktif hale getirme girişimiyle ilgili soruşturma tamamlandı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturmada bir dönem sözde öğrenci evi sorumlusu olan şüpheli itirafçı oldu. Şüpheli şahıs oturduğu evin örgüt evi olduğunu itiraf etti.
on beş Temmuz hain darbe girişiminin ardından FETÖ'nün sözde öğrenci evlerinin yeniden aktif hale gelmesi için çalışmalar yapıldığı tespit edildi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Terör ve Örgütlü Suçlar Soruşturma Bürosu'nca bu konuda yürütülen soruşturma tamamlandı. Bir dönem sözde öğrenci evi sorumlusu olan B Ç itirafçı oldu. Darbe teşebbüsünün hemen ardından refleks olarak bu evleri kapattıklarını, Mart iki bin on yediden sonra ise yeniden açmaları için talimat geldiğini anlattı. Kendi ikametinin de örgüt evi olduğunu itiraf etti. Öğrencilerle ilgilenilmesi için Signal mesajlaşma uygulamasında birçok grup kuruldu. Evlerde kalacak öğrencilerin özgeçmiş ve referans bilgileri buradan paylaşılıyordu. Birbirinin gerçek ismini bilmeyen kişilerle görev dağılımı yapıldı. Örgüt evlerinin ihtiyacını karşılamak için Signal'den haberleşerek konum belirleniyordu. Görüşmelerde belirlenen caminin şadırvan arkasına para asılarak örgüt evinin ihtiyaçları karşılanıyordu. Bir diğer yöntemde ise toplanan paralar A V M'lerin telefon şarj kilitleme kutularına bırakılıyordu. Örgüt üyeleri bu şekilde birbirlerinin yüzünü görmüyorlardı. İtirafçı FETÖ'de süreklilik için katalog evliliklerinin de sürdüğünü anlattı. Evlilik C V'leri mesajlaşma uygulaması üzerinden sorumlu kişiye iletiliyordu. Böylece adaylar arasında eşleştirme yapılıp görüşme ayarlanıyordu. İtirafçı on beş Temmuz darbe girişimi öncesindeki gibi yaz kamplarının da devam ettiğini ifade etti.